Ülkemizde saklı kalmış ve keşfedilmeyi bekleyen pek çok antik yapı var. Saygın bir arkeoloğun Ardahan'da keşfettiği, sonralarında ise araştırılmayan devasa boyutlarda bir piramit bugün halen gün yüzüne çıkmayı bekliyor. Bu esrarengiz yapı hakkındaki tüm detayları öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Azteklerden Mayalara pek çok antik uygarlık farklı sebeplerle piramitler inşa etmiştir. Şüphesiz ki bu gizemli yapıların en ünlüleri Antik Mısır'da vücuda getirilmiştir. Ülkemizde piramit yok mu? Olmasına var ve sırları Antik Mısır'ın piramitlerini aratmayacak cinsten. Hatta henüz keşfedilmemiş başkaca piramitler de var. Sebebi bilinmez. Ancak ülkemizdeki bu gizemli yapılar hakkında ne internette ne de klasik medyada kolay kolay haber yapılmıyor. Yapılsa da bilinen pek çok şey anlatılmıyor. Kült T V'ye abone olarak araştıran insanlar toplumundaki yerinizi aldıysanız bu videoda Türkiye'deki piramitleri ve gizemli yönlerini inceliyoruz. Ülkemiz arkeolojik anlamda dünyanın en zengin ülkelerinden biri olsa da yazık ki bu alana finansman ayrımı ve imkan çok kısıtlı. Tümülüs diye adlandırılan pek çok mezar yeri çeşitli bölgelerde bulunuyor. Bunların hepsinden bahsedeceğim. Ancak bir piramit var ki akıllara zarar ve gizemlerle dolu. Antik çağın en ünlü tarihçisi olan Herodot'un Manisa Bintepeler mevkiindeki kral mezarlarını Mısır piramitleriyle karşılaştırarak etkilendiğini yazdığı bölge havadan görüntülendiğinde iki yüzün üzerinde olduğu tahmin edilen piramit sayısının en büyüğü Kral Karun olarak bilinen Kresus'un babası Alietes'in mezarı altmış sekiz metre yüksekliği ve beş yüz otuz beş metrelik çapıyla dikkat çekiyor. Burada büyüklü küçüklü birçok piramit var. Her bir piramidin içinde bir mezar var. Bu mezar odaları Lidya Krallığı'nın soylularının gömüldüğü yerlerdir. Katılan cemaat gelirken toprak getirir. Devlet büyükleri oldukları için diğer şehir devletlerinden de buraya toprak gelir. Getirilen topraklar o mezar odasının üzerine dökülür. Bir insan ne kadar büyük bir kralsa, ne kadar şöhretliyse, ne kadar seviliyorsa o kadar çok cemaat katılır. Toprağı bol olsun terimi de buradan türemiştir.
Batman yakınlarında bulunan iki yüz kırk yedi nüfuslu Güvercin Köyü'nde piramitlerin bulunduğu alan köylülerden Numan Bektaş'ın özel arazisi. Burada bulunan garip şekilli sekiz adet tepe yüzyıllar boyunca dağ veya doğal tepeler sanılıyordu. Özel mülkiyete haiz bir arazi olduğu için kimse de yakından gelip inceleme yapmıyordu. Çok uzun zaman önce bu tepelerde ve civarında hazine avcıları kol geziyordu ve birkaç kez altın buldukları da rivayet ediliyor. iki bin on dokuz senesinde köylerindeki bu arazilerinde gezinti yapan Numan Bektaş ile kız kardeşi Muazzez Bektaş, tepelerin gizli birer girişinin olduğunu fark ettiler. Tepelerin içine uzanan bu gizemli tüneller tamamen insan yapımıydı. Tünelden içeri giren Bektaş kardeşler içeride antik döneme ait gerçek anlamda bir tarih hazinesi buldular. Buldukları eserlerin fotoğraflarını çeken Bektaş kardeşler, Almanya'da yaşayan ve arkeoloji alanında yaptığı haberlerle bilinen gazeteci yazar İbrahim Sediyani'ye telefon açarak olayı anlattılar. Çektikleri fotoğrafları da kendisiyle paylaştılar. Sadece bulunan antik eserleri değil, bu eserlerin bulunduğu garip şekilli tepelerini de yakından inceleyen İbrahim Sediyani, Muazzez Bektaş ve Numan Bektaş bunların kesinlikle doğal oluşmuş tepeler olmadıkları ve insan yapımı oldukları kanısına vardılar. Daha yakından incelediklerinde bunların piramit olduklarını, üstlerinde yüzyıllar hatta bin yıllar boyunca toprak ve bitkiyle kaplanmış olmasından dolayı bunun fark edilmemiş olduğunu anladılar. Daha sonra Batman Kültür Müdürlüğü'ne gidip olayı haber verdiler. Kültür Müdürlüğü'nden bir heyet köye giderek bölgeyi ve bölgedeki kaya mezarlarını koruma altına aldı. Ancak o gün çok yağmur yağdığı için vadiye inemediler. Fakat Muazzez Bektaş'ın bildirdiğine göre yağan şiddetli yağmur surların bir bölümünü daha ortaya çıkarmış ve o tepelerin insan yapımı piramitler olduğu gerçeğini daha berrak hale getirmiş durumda. Kaya mezarlarının olduğu bölüm de çok önemli. Zira burada Hristiyanlar tarafından büyük öneme sahip kayıp kent Nasıra'nın saklı olduğundan şüphe ediliyor. Diğer bir ilginç ayrıntı da piramit olma ihtimali yüksek olan bu tepelerin öteden beridir halk arasındaki isimlerinin çok garip bir biçimde Grain Teyyare olması, Kürtçe'de teyyare tepeleri ya da uçan nesne tepeleri anlamına geliyor. Oysa burada ne bir havalimanı var ne de uçak geçiyor. Hatta pek fazla kuş bile yok. Bu durumda Mısır'daki piramitler ile ilgili yüzyıllardır ortaya atılan ama doğruluğu hiçbir zaman kanıtlanamamış piramitleri uzaylılar mı yaptı, başka gezegenden uçan nesnelerle dünyaya gelen başka varlıklar mı piramitleri inşa etti şeklindeki komplo teorilerini ve bu yöndeki şüpheleri akla getiriyor. Ne yazık ki bu önemli buluntular için halen bir arkeolojik çalışma başlatılmadı. Alman mimar ve arkeolog Wolfgang Müller bin dokuz yüz doksan bir tarihinde İstanbul'da ölümünden evvel Türk bir araştırmacıya bir mektup yolladı. on sayfalık bu mektupta Ardahan piramidi ile alakalı ulaştığı tüm detayları anlatmıştı. Müller bin dokuz yüz yetmiş beşte İstanbul'daki Alman Arkeoloji Enstitüsü Müdürlüğü'ne getirildi. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nin Arkeoloji bölümünde mimarlık tarihi dersleri verdi. bin dokuz yüz elli ikide Suriye'de Resafe, bin dokuz yüz elli dört yılında Yunanistan'da Epidorus ve bin dokuz yüz elli beş elli dokuz arasında ise İzmir Bergama ilçesindeki Pergamon kazılarına katıldı.
bin dokuz yüz altmış üç altmış yedi yılları arasında Mısır'daki Abu Mena kazılarını yönetti. bin dokuz yüz yetmiş altıdan itibaren günümüzde Aydın'ın Didim ilçe sınırları içinde kalan Antik Milet şehrinin kazı araştırmalarını yönetti. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında emekliye ayrıldı. yirmi beş Mart bin dokuz yüz doksan bir tarihinde İstanbul'da altmış yedi yaşında hayatını kaybetti. Müller mektubunda anlattığına göre bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Didim'de Milet şehri kazılarını yürüttüğü esnada İtalyan bir gezgin ve mağara kaşifiyle tanışır. Gezgin, Ardahan Sinop yolu üzerinde bir mağaraya girdiğinde duvarlarında çok garip çizimler olduğundan, mağaranın derinliklerinde ise farklı bir alana açılan insan yapımı dev bir giriş bulunduğundan bahseder. Müller, gezginden mağaranın yerini haritada işaretlemesini ister. Sonrasında ise bu olayı Alman Arkeoloji Enstitüsü'nde yakın bir arkadaşına anlatır. Ki bu şahıs şu anda hayatta olduğu için ismini zikretmiyorum. Bir yıl geçtikten sonra kişisel tatillerini bu bölgeye giderek İtalyan gezginin bahsettiği mağarayı bulmaya ayırırlar. Bahse konu mağaraya yaklaşıldığında üzeri toprak ve bitkilerle örtülü piramit şekilli devasa bir tepe görürler. Sonralarında yaptıkları ölçümlerde ise yüksekliğinin yüz otuz dokuz metre, tabanının ise iki yüz on bir metre olduğu tespit edilir. Uzun bir arayıştan sonra tepenin yaklaşık üç yüz metre uzağında bahse konu mağarayı bulurlar. Mağara duvarlarında farklı dönemlerde çizilmiş bir takım mağara resimleri görürler ve bunların eskizlerini çıkartırlar. Daha da derinlere ilerlediklerinde ise kireç taşından örülmüş iki metre eninde ve üç metre yüksekliğinde yaklaşık yirmi beş metrelik bir koridora gelirler. Koridorun sonunda yarısı kırılmış, girişi kapatmak için kullanıldığı belli olan devasa granit bir taşla karşılaşırlar. Kırık kısmından içeri girdiklerinde granit ve kireç taşından yapılmış katlar ve bu bölümlerden oluşan karmaşık bir tesisin içinde olduklarını anlarlar. Duvarlarda muhtemelen aydınlatma için kullanılan yağ kanalları göze çarpar. İlk girdikleri odada irili ufaklı pek çok tarihi süsleme eşyası ve kumaş kalıntıları ile karşılaşırlar. Buradan hareketle buranın daha evvel keşfedilip yağmalanmadığı da anlaşılır. Diğer bir başka oda ise yaklaşık üç yüz metrekare büyüklüğündedir ve içerisinde sadece üç tane işlemeli mermer lahit vardır. Tavanda uzayı tasvir eden işlemeler, tabanda ise içerisinden halen tatlı su akan su kanalları göze çarpar. Alt katta başkaca boş odalar da vardır. Ancak bu odalar nispeten küçüktür ve yapının boyutlarına bakıldığında buralarda başka odalara açılan gizli geçitlerin bulunması muhtemeldir. Piramidin bir üst katına çıktıklarında ise dev bir meydan kendilerini karşılar. Meydanın tam ortasında büyük bir güneş kabartması ve garip sembollerle bezelidir. Duvarlarda ise şaşırtıcı şekilde Samanyolu ve Sirius takım yıldızları da işlenmiştir. Bu büyük meydanı geçip bir odaya girdiklerinde günümüz mezar taşlarını andıran pek çok tablet görürler. Ancak bu tabletlerin üzerinde herhangi bir yazı yahut sembol yoktur. Tamamen boştur. Bir başka odada ise on üç tane insan boyutunda birebir işlenmiş çıplak kadın ve erkek heykelleri vardır.
Etrafın detaylı şekilde fotoğraflarını çekerler. Akabinde İstanbul'a dönerek Alman Arkeoloji Enstitüsü aracılığıyla acil bir kazı çalışması başlatmak üzere hazırlanırlar. Fakat sit alanı dahi olmayan bu bölge için kazı izni verilmez. İkinci bir başvuru da sudan sebeplerle reddedilir. Duruma şaşıran Müller bir yıl sonra bölgeye gittiğinde mağaranın girişinin patlatılarak kapatıldığını görür. Bu olaydan geriye akılda pek çok soru kalır. Öncelikle dönemin teknolojisiyle bu denli büyük bir yapıyı yapmak neredeyse imkansızdır. Tarihte bölgede yaşamış en eski uygarlık Urartulardır. Onların da piramit yaptıklarına dair hiçbir kanıt yoktur. Ayrıca Urartularda bir güneş kültü de yoktur. Öte yandan bölgede ne kireç taşı ne de granit madeni bulunmamaktadır. Müller'in çektiği fotoğraflara tüm çabalarıma rağmen ulaşamadım. Ancak ulaştığım takdirde bunları da sizlerle Instagram hesabımdan paylaşacağım. Instagram'dan arkadaşım olarak haberdar olabilirsiniz.